Merhaba arkadaşlar, Blackberry.gen.tr yöneticilerinden Erkan ben. Bu videomuzda Wi-Fi hotspot'un nasıl açılacağını sizlere göstereceğim kısaca. Bunun için arkadaşlar ekranımızı yukarıdan aşağıya doğru sürükleyip sol üst taraftaki ayarlar bölümüne giriş yapıyoruz. Ayarların içerisinden ağ bağlantılarıma tıkladım. Ağ bağlantılarının içerisinden Mobil Hotspot yazan bölüme tıklıyorum arkadaşlar. Alt tarafta yapılandır butonunu göreceksiniz. Yapılandır bölümüne bastığımda erişim noktası ismi soruyor. Bu kullandığınız operatöre göre değişebilecek bir isim arkadaşlar. Ben şu anda Turkcell kullandığım için benim APN bölümüm internet şeklinde olacak. Herhangi bir kullanıcı adı ya da şifre girmiyorum. Hotspot'unuza bir isim veriyorsunuz. Benim şu anda verdiğim bir isim var. Burada gördüğünüz arkadaşlar. Aynı zamanda bir parola belirliyorsunuz. 8 karakterli bir parola girişini gerçekleştirdikten sonra bu özellikler bizim için yeterli. Alt tarafta da işlem yapmama sayacı diye bir bölüm var arkadaşlar. Bu bölümde 15 dakika şu anda seçili. 15 dakika boyunca herhangi bir internetten veri alışverişi yapılmazsa hotspot'u otomatik olarak kapatmanızı sağlıyor. Burada ekranda kaydet bölümüne basıyorum. Yapılandırmamız tamamlandıktan sonra arkadaşlar ekranın üst tarafındaki bölüme tıklıyorum ve şu anda mobil hotspot'umu açık konuma getiriyorum. Mobil hotspot bağlandıktan sonra arkadaşlar dışarıdan Wi-Fi desteği olan bir cep telefonu ya da bir bilgisayarla direkt olarak mobil hotspotunuza bağlanabilir ve BlackBerry'niz üzerinden internete girmeye başlayabilirsiniz. Aynı şekilde kapatmak için de arkadaşlar yine sağ üst taraftaki butona tıklamam yeterli olacak. Bu şekilde mobil hotspot özelliğini açıp kullanabilir ve istediğinizde kapatabilirsiniz arkadaşlar.